Olacaktır. Evrende bir tohum oluşur, tohum toprağa düşer. Toprak bir anda büyür, fidan verir, ağaç olur. Ağaç olduktan sonra meyveler vermeye başlar. O meyvelerden kuşlar, böcekler, hayvanlar, insanlar yer, geri kalan yere düşer. Yere düştükten sonra yüzlerce elmanın tohumundan tekrar yüzlerce elma ağacı ya da değişik ağaçlar çıkar. Ve onlar da aynı şekilde büyür. Bu rakam on bine katlanır. Ondan sonra yüz bine katlanır, milyon. Evrende sadece bir tane tohumla milyonlarca şey çalışır. Ve bunun sadece başlangıcı bir tohumdu. Evrenin çalışma sistemi kendi kendini büyütme sistemidir. Ve yapmış olduğunuz şeyi başkaları için ve kendiniz için en önemlisi inandığınız doğru bir şey olarak yaparsanız da sizin iş hayatınızda, aşk hayatınızda ya da inandığınız her şey etrafınızdaki insanların bile değiştiğini adım adım göreceksiniz. İmkansız görünen her şeyin aslında o kadar çok burnunuzun dibinde olduğunu gördüğünüzde bambaşka bir siz olacaksınız. Hayat gerçekten çok kısa. Başkalarının düşünceleri için, başkalarının ne söylediklerini düşünerek ya da üzülerek ya da neden bir şeyleri başaramadığınızla ilgili endişe ederek hayatınıza sadece o şeyleri çağırırsınız. Bunun için yapmanız gereken en önemli şey kendinizi okumak. Kitap okumadan önce. Çünkü insanlar ve hepimiz bir kitabız. İlk önce kendinizi okuyun. Kendinizi okuduktan sonra anlamlandırın. Anlamlandırdıktan sonra zaten hayat size bütün her şeyi en güzel şekilde öğrenmeniz gerekir ve şifa niyetinde size anlatacaktır. Bugün Cunda'dayız. Ee, çok sevdiğim arkadaşım, e, kameraman <laughs> arkadaşım Miray'la buradayız. Ee, çok eğleniyoruz. Ee, bayağı bir dolaştık. Ee, gittik bayağı bir yere. İzmir'e gittik, Bursa'ya gittik. Ee, Ayvalık'a. Şimdi nereye gideceğiz bilmiyoruz. Belki buradan Eskişehir'e geçeriz. Ee, hayatın tadını e, çıkartıyoruz. Çünkü inan, buna inanıyoruz. Böyle olması gerektiğine inanıyoruz. Ve şu an buna ihtiyacımız var ya da ben öyle düşünüyorum. Ve çok güzel, çok eğlenceli zamanlar geçiriyorum. Her şey için ona da çok teşekkür ederim. Ve mükemmel bir e, enerji var arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi hayatınıza çekebilirsiniz. Önemli olan tek şey ne istediğinizi bilmek. Umarım ne istediğinizi bildiğinizde hayatınızdaki her şeyin nasıl kendiliğinden, paraya bile ihtiyaç duymadan değiştiğini göreceksiniz ki zaten bu istediklerinizde sahip olduğunuzda olduğunuz mutluluk size hayatınızda istediğiniz her şeyi fazlasıyla verecek dedikten sonra selamlar şu güzel manzaradan. Ee, umarım eğlenirsiniz, eğleniyorsunuzdur. Umarım dediklerim size bir şey katar ve hayatınızda bir ışık olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle demeden önce kanala abone olup videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşarak güzel şeyler yapabilirsiniz ve en önemlisi Mevlana'nın dediği güzel sözle yayını kapatalım. Bir mum bir başka muma ışığını vermekten, alevini vermekten hiçbir şey kaybetmez. Siz de bir mum olun, diğerlerini aydınlatın. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.